Önümüzdeki süreçte de özellikle
Bolu Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde faaliyet alanları ve hedeflerin sanayi kuruluşları ile diğer paydaşlara aktarılması amacıyla tanıtım toplantısı düzenlendi.
firmaların tanıtımı noktasında e, faaliyetlerimizi
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolu Meslek Yüksekokulu kampüsündeki Teknokent binasında düzenlenen toplantıya Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Samettin Gündüz, Profesör Doktor Aydın Him ve Profesör Doktor Kamil Gürel, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, Teknokent Müdürü Profesör Doktor Mustafa İmren, Teknokent proje paydaşları ve basın mensupları katıldı.
özellikle altyapıların kullanılması,
Bolu Teknoloji ve Sanayi Geliştirme Bölgesi Tanıtım Toplantısı Teknokent Müdürü Profesör Doktor Mustafa İmren'in Teknokent sunumuyla başladı. İmren, Teknokent'in teşvik ve desteklerini tek tek anlattı.
e, Teknokent'e şirket kurmaları durumunda pozitif bir ayrımcılık yapıyoruz. Metrekaresini otuz beş T L'den dışarıdan müteşebbis e, olarak firma kuracak olan Ar-Ge firmalarına metrekaresi kırk liradan, eğer söz konusu e, firma, kuluçka firması, e, kuluçka firma, firması olması durumunda söz konusu ücretler dörtte bir oranında düşürülüyor. E, ve sekiz yetmiş beş akademisyenlerimiz için on T L'de Ar-Ge firması için metrekare olarak ücretlendirme yapılmaktadır.
İmren'in akabinde Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, Teknokent'in ilimize katkılarından bahsederek oda olarak Teknokent'e ortak olduklarını belirtti. Bolu Teknokent'in iki bin dokuz yılında kurulmasına rağmen civar illerde kendilerinden sonra kurulan teknokentlerin gerisinde kaldığına dikkat çekti.
Çevremizde bizden sonra kurulan teknokentler bizim çok çok üstümüze çıktı. Hakikaten biz öz eleştiri yaparsak burada çok verimli ve sağlıklı gidemedik. Yazılımın ne olduğunu çok önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Dünyada en değerli şey, en değerli arsa ekranda aldığın arsadır. Yani şu anda günümüzde teknolojide eğer şu içerisinde bir yeriniz varsa dünyanın en değerli arsasını almış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada he, hepimize düşen görevler var. Buradaki firmalarımıza sahip çıkacağız. Bu firmalarımızın belli bir noktaya gelmesine çalışacağız.
Ateş, teknolojinin önemine değinerek Teknokent'in iyileştirilmesi noktasında kendilerine önemli görev düştüğünü vurguladı.
Şimdi rektörümüz ikinci kez seçildi. Artık ustalık dönemi. Ee, ilk rektörlük döneminde belki buraları, ofisleri tanıyamıyordu. Ona da yük düştü. E ben de burada üçüncü dönemim. Bize de çok önemli yük düşüyor. Diğer illerde baktığınız zaman teknokentlerin yapısında çok firma var. Ortak.
E, Sakarya'da mesela kamu kurumları ortak olmuş. Hepsinin çalışma sistemleri farklı. Bizim bu teknoloji trans, teknokenti, teknoloji transfer merkezini, kuluçka merkezimizi, e, ofislerimizi, her yerimizi iyileştirmemiz lazım. Bir yazılımın çok önemsediğini söyleyebiliyorum. Bizim arkadaşlarımız var Avrupa'da o dönemin en değerli makinalarını satın almışlar, işletmesine koymuşlar. İşletmesinde de taahhüt yapmışlar. Demişler ki şu sektörlerde çalışırım diye. O, o makina o sektörlerde çalıştırmadığını tespit ederse uydudan o makineyi kapatıyor. Ne kadar değerli olursa olsun örneğin o makine kapanıyor. Teknolojinin ne kadar önemli olduğunu.
Programın devamında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kamil Gürel, dünyada üniversitelere biçilen üç ana misyon olduğunun altını çizdi.
Tüm dünyada üniversitelere biçilen üç tane ana misyon var. Birincisi eğitim, öğretim, ikincisi araştırma, geliştirme, üçüncüsü toplumsal katkı. Toplumsal katkı ayağında e, en önemli şeylerden bir tanesi de sanayinin, e, üniversitenin bilgi birikimini, araştırma birikimini işleyebilmesi ya da üniversitenin araştırma birikimini sanayide ihtiyaç duyulan alanlarda kullanabilmesi. E, Teknokent'in kurulma amaçlarından bir tanesi de bu. Bir tarafta Ar-Ge için bilgi üreten, dünyaya bu ürettiği bilgiyi pazarlayan bir üniversite var. Diğer tarafta bu bilgilerden faydalanabilecek olan bir e, e, talep eden bir yer var. Bunları bir araya getirmek, buluşturmak.
Gürel, farklı illerde tarım teknokentleri kurulduğuna da işaret etti.
kırk sekiz tane burada ofisimiz var, otuz ikisi dolu, yirmi sekiz firma. E, diğer illerdeki doluluklar başkanımızın söylediği gibi yüzde yüzlerde. Hatta tarımın öne çıkmasıyla beraber bazı illerde agro kentler, yani tarım odaklı teknokentler kurulmaya başlandı. Bazı illerde birinci teknokent bitti, ikinci teknokentler başladı. Bunda bizim de bu bilgiyi yeterince yayamama, iletişim şeyimiz olduğunu fark ettik. Onun için başkanımızın desteğiyle böyle bir toplantıyı düzenledik. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra bu bilgiyi hep beraber yayacağız. Sağ olun.
Konuşmaların ardından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcıları Samettin Gündüz, Aydın Him ve Kamil Gürel, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, Teknokent Müdürü Profesör Doktor Mustafa İmren tarafından Bolu Teknokent'in birimleri gezildi, proje üreten firmalardan bilgi alındı.
Cem, mutfak, mutfak işi yakışıyor ha.
Bu endüstriyel yöntem.